Arkadaşlar şu kıza rica ediyorum prim vermeyin. Amacına ulaştırmayın şu kızı. Hayır, 14-15 yaşında olmasına gerek yok, anladın mı? Çok delikanlıysa bana ulaşsın. Benim sevgilimin ismini sen kimsin lan adını ağzına alıyorsun? Göt! Küçük kaşar ya, küçük kaşar. Engellediysen bak illa bu keşfete düşecek bu. Emin olabilirsin şu an ekran kaydı alıyorlarsa. Bul beni. Engeli falan kaldır. Çıldırtma beni. O TikTok'tan engeli kaldır. Beni veremettin burada. Hayır, başka hesap da yok. Bakamıyorum ya. Neymiş sözde benim görmemi istemiş. Lan bir K takipçim var zaten. Hadi aşağılamıyorum. Kesinlikle aşağılamıyorum. Ya sen ben seni görmüyor muyum? Bakıyorum isteklere. Görüyorum yani orada. Önemli bir şey olsa zaten hadi bana ulaşamadın git fan hesaplarına falan at ya. Hepsiyle ayrı ayrı ilgileniyorum. Salak seni. Yalandan video paylaşmış. Kurnaz. Berk'in zaten videosu telefon numarası yayıldı. Yani o video yayılsa ne olur, yayılmasa ne olur? Olmayan bir videodan bahsediyoruz. Ne yaptı ben biliyorum. Çok zeki ya. Hani siz de daha bu konularda daha iyisiniz. Yani bir tane fenomeni kaydediyorlar bilmem bilmem ne diye. Siz daha iyi biliyorsunuz. Hep keşfete çıkıyor. İlk önce Berk'in profilini aldılar, koydular oraya. Siz daha iyi biliyorsunuz. Hep keşfete çıkıyor. İlk önce Berk'in profilini aldılar, koydular oraya. Ondan sonra yalandan yazıştılar. Çünkü Berk öyle konuşmuyor. Bir kere Berk bir cümleyi bir kere de yazmaz. Tek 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 alt alta yazıyor. İ'leri I olarak falan yazıyor. Yani umursamıyor çünkü yazmıyor. Ben bile bazen diyorum ki Berk ne diyor acaba burada falan diyorum. Burada neden bahsetmek istemiş falan diyorum. Ondan sonra bakıyorum sonra numarayı falan gösteriyor. Yalandan durdurmuş, öbür tarafı şey yapıyor. Zaten numarası yayıldı salak. İstersen yayın aç, tek tek gösterip ilk numarasını göster, yana kaydır, bir şey yap. Ama komik. Zaten numarası yayıldı yani. Numarasını karalasan orada bir şey değişmiyor.